Polonya'nın başkenti Varşova'da 29 Kasım 1 Aralık tarihlerinde düzenlenen 30. TT Varşova Uluslararası Seyahat ve Turizm Fuarı sona erdi. 56 ülkeden turizmin birçok paydaşını ağırlayan fuarda bu yıl sağlık turizmi ön plandaydı.
Kitle turizm fuarlarının sağlık turizmi fuarlarına göre bazı farklılıkları bulunuyor. Burada pek çok sektörden pek çok paydaş stand açmış oluyor. Farklı ülkelerden ya da var olan Polonya'nın içerisindeki standları burada görüyoruz. Onlarla iş birlikteliklerini yakalayabilmek, onların Türkiye'ye hasta gönderebilmelerini sağlamak için B2B'leri gerçekleştirmiş oluyorsunuz bir taraftan.
Beklediğimden de daha bir verimli. Zaten bize de uygun olan bir fuar olmuş. Bu konuda memnunuz yani.
Fuar çok güzel geçiyor. Bizim standımız Pol Healthcare çok ilgi görüyor. Biz burada müşterilere anlatıyoruz bütün süreci. Türkiye'de tedavi nasıl görecekler, konsültasyonu yapıyoruz burada. Zaten görüyorsunuz arkamızda. Çok mutluyuz. Her şey çok yolunda.
Gayet güzel oldu. Özellikle dış katılımcı oranının bu kadar yüksek olmasını beklemiyordum ben. Direkt fuarı gezen yerel halk bayağı ciddi derecede ilgilendi tedavilerimize. Diğer standların etkinliklerini de gördük. Yani hem yerel halka ulaşmak açısından hem de diğer firmalarla işbirliği kurmak açısından güzel bir fuar oldu bizim için.
Antalya başta olmak üzere Türkiye'nin özellikle sağlık turizmindeki potansiyelini anlatan firmalar yoğun ilgi gördü.
Tabii ki burası bir seyahat fuarı ama sağlık teması da ön plana çıkarılmış vaziyette. Bu anlamda Türkiye'ye olan talebin ya da Türkiye'de ürün çeşitliliği anlamında, sağlık turizmi anlamında ki gelişmelerin de burada bir yansımasını görüyoruz. Çok ciddi bir katılım söz konusu firmalarımızdan.
Polonya pazarında da bu fuarda da gözlediğimiz gibi yani Polonya halkının yani Türkiye'de alabileceği sağlık hizmetleri hem kısa vadeli hem de estetik bazlı diğer farklı branşlardaki medikal alabilecekleri hizmetlerin sayısının arttığını ve ilginin arttığını görüyoruz. Ve bu fuara sadece yani Deniz Kum Güneş ve Polonyalı'nın yine çok Polonyalı misafirlerimizin çok ilgi gösterdiği kültür turizminin dışında sağlık turizmi olarak da biz farklı ürünlerimiz ve farklı bu ürünleri sunan hem acenta olarak hem de sağlık birimleri olarak katılımımızın önemli olduğunu düşünüyorum.
İnsanlar genellikle Türkiye'deki tedaviler hakkında meraklılar, bilgi almak istiyorlar. Tabii her ülkede olduğu gibi işte estetik, diş, saç ekimi önde sorular arasında. Ama biz tabii organ nakli olsun, kanser tedavileri olsun ve diğer ileri seviye tedaviler hakkında hastanemizi tanıtıyoruz.
Yüksek katılımcı kitlesi var. Yaş ortalaması gençten genç kısma daha çok hitap eden bir fuar.
Biz de üstümüze düşeni yaptık. Check-up hizmetlerimizi GMT olarak tanıttık. Misafirlerimizle görüşmeye devam ediyoruz.
Gayet yoğun ve güzel talepler aldık. Gayet güzel geçti. Umarım bundan sonraki çalışmalarda da bu fuarın misafir artışı ve katılım sayısı da artarak devam edeceğini düşünüyorum. Biz son derece memnunuz.
Fuara Türkiye'den katılan gerek firmalar gerekse sivil toplum kuruluşu temsilcileri ilgiden memnundu.
Ya düzenli olarak tatile gelen hani kişiler oluyor ya da gerçekten tedavi almak maksadıyla gelebilecek hastalarla böyle birebir iletişim halinde olma şansına sahip oluyoruz. Genelde zaten fuarda arkada görmüş olduğunuz hani işlemlerin yapıldığı broşürler olsun, gerek fuarın hani dizaynı olsun, standların dizaynı konusunda da gördükleri resimler üzerinden sorular yöneltiyorlar genelde.
Fuar gayet güzel geçiyor. Hani beklediğimizden daha verimli, daha ilgi çekici geçiyor. Normalde bu ikinci gün azalmasını bekliyorduk ama bu saat oldu hala bayağı bir katılım var. O yüzden güzel bizim için. Gelip soru soranlar da oluyor. Gayet keyifli.
Polonya Türkiye'miz için, öncelikle turizm için son 2 yıldır atağa geçmiş bir pazar. Bunu sağlık alanına da nasıl taşıyabiliriz? Bununla ilgili tabii ki dijital çalışmalarımız devam ediyor. Ama birebir halkla olsun, bu işin profesyonelleriyle olsun bir araya gelip sunduğumuz hizmetleri, ülkemizin farklılıklarını anlatabilmek açısından bu fuar çok değerliydi.
M2 HTC'nin destekleriyle burada bulunuyoruz. Çok güzel bir fuar, hem turizm hem sağlık turizmi açısından çok efektif ve etkili bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Bizim geleceğimiz ve öğrencilerimiz için burada güzel bir fırsatlar olduğu için, bize fırsat yarattığı için M2 HTC adına çok teşekkür ediyoruz.
Polonya fuarında gelen diğer Türk şirketlerle beraber görüşme sağladık. Görüşmelerimizde karşılıklı bilgi alışverişleri ve fikir alışverişi sağladık. Bunları da kulübümüz adına iyi anlamlarda kullanacağız inşallah.